Aşağı yukarı bir senedir e, üzerinde çalıştığımız konu meslek liseleri. Meslek liselerine ilişkin ne yapabiliriz diye koşturuyoruz. Daha bir sene, bir buçuk sene daha da devam edecek olan bir çalışma. O sebeple Denizli'deki meslek liselerini dolaşıyoruz. Buradaki uygulayıcı, e, hayatlarını sizlere vakfetmiş olan, kendi çocuklarından daha fazla sizlere vakit ayıran öğretmenlerinizi, bölüm şeflerinizi dinliyoruz, problemleri dinliyoruz, onların çözüm önerilerini alıyoruz. Bunları toparlayarak e, yasal değişiklik yolunda neler yapabiliriz diye çaba gösteriyoruz. Bununla beraber sevgili siz öğrencilerle de bir araya gelerek neler yapabiliriz, sizleri tanımak, düşüncelerimizi size aktarmak, sizden gelecek sorulara cevap vermek, sizlerin düşüncelerini almak için de birlikteyiz. Geleceğini belirlemesi belli ölçek dahilinde kendi elindedir. Yani geleceği bilemeyiz ama inşa edebiliriz. Yavaş yavaş bir şeyler yapabiliriz. İleride kendinizin nasıl bir hayat yaşamak istediğinizi, sosyal şartlarınızı, aile şartlarınızı, toplumdaki saygınlık durumunuzu, bunların hepsini bir düşünmeniz lazım. Ben kendi halinde nohut oda, bakla sopa, arkadaş parayı bir gün bulurum bir gün bulmam, yarı aç yarı tok gezerim. İnsanların emir ettiği, sağa sola koşturan bir adam mı olmak istiyorum? Yoksa insanların saygı duyduğu hanımefendi ve beyefendi diyeceği, hakikaten sosyal şartlarda düzgün, bu toplumda saygı gören bir insan mı olmak istiyorum? Bu bir tercih meselesi. on sene sonra nasıl bir hayat yaşayacağınıza, yirmi sene sonra nasıl bir hayat yaşayacağınıza, otuz sene sonra nasıl bir hayat yaşayacağınıza bugün yaptıklarınız karar verecek arkadaşlar. Yani sadece çalışın, dünyayla irtibat, hayır, keyfini çıkarın içinde bulunduğunuz yaşamın. Güzelliklerini yaşayın. Ama öncelikler sırasında size değer katacak ve sizin geleceğinizi belirleyecek olan niteliklerinizi en sona yazıp da onlar yirmi beşinci yirmi altıncı saate kalmasın. Önce sorumluluklar, sonra keyif.
Vakit geçirme şekilleri var ya, telef- telefon elimde, Instagram'ı açardım. Ama ben kim ne yapmış ya da nedir diye ya da gereksiz videolar izlemek yerine acaba ne yapabilirim diye araştırırken bir şekilde o telefon ve sosyal medya aracılığıyla işimi kurdum. Buna vesile olarak kullandım. Kata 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 bugünlere geldim. Dolayısıyla hep merak ettim ve öğrenmeye çalıştım. Böylelikle kendimi geliştirdim. Şimdi de bir işletme sahibi olarak e, okuduğunuz bölümler bizler için çok kıymetli, bu ülke için çok kıymetli. Birbirinize, kendinize değer katarak, fazlasını alarak, buralardan zihninizi, yeteneklerinizi doldurup geliştirerek çıkmanız çok önemli. İnşallah bunun e, önemini, kıymetini kavrar ve buna göre kendinize bir yol çizersiniz. Size e, güzel bir gelecek diliyorum ama bunun anahtarı işte bu oturduğunuz sıralarda bu zamanlardan geçiyor. Kendinize değer katın, kendinizi geliştirin gençler.
Ben inşaat mühendisliğini kazanıp gittiğimde, hocalarımla işte ilk derslere girdiğimde bana diyorlar ki işte betonarme, demir kontrolleri, bu inşaatlar falan, öyle bir uzaydayım ki hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü benim bir geçmişimde hiç bunlarla ilgili hiçbir şey yok. Ne tuğlayı biliyorum, ne harcı biliyorum, ne çimentoyu biliyorum. O zaman anladım ki ben bir meslek lisesinden gelmiş olsaydım bunları tabii ki hani çok iyi örmek ya da e, çok iyi bir orada insan e, bir şeyi başarmak değil, bilgi sahibi olurdum. Hocalarım ne dediğini okul bittikten dört sene sonra inşaatlarda kendim görüp öğrenmezdim. O yüzden dönüp baktığımda derdim ki, derim, diyorum ki kendime keşke meslek lisesinden mezun olsaydım ve gene hani üniversite okusaydım, gene inşaat mühendisi olsaydım, gene ama bunu orada başarmış olsaydım. Sizin şu an bunların hepsi elinizde. Bunları yapmak, görmek, başarmak şu an elinizde. Tabii ki gençsiniz, şu an sizi dışarıda çok güzel hayatlar bekliyor gibi görüyorsunuz. Öyle bir beklenti içindesiniz. Bunları çok normal karşılıyorum ama bir şeylere geç farkına varmayın. Uzayda bir nokta alıyoruz. Pergelleri hazırlayın. Oradan beş santim çizin, buradan şunu çizin. Aa, bir bakıyoruz dersin sonunda bizim elimizde bir küp var.
Ama hep diyoruz ki dersten, yani mezun olduk çıktık. Ya bu hoca bize ne diyor? Uzayda bir nokta. Ya uzayda bir nokta, ben astronot muyum yani uzayda bir nokta? Ne zaman bir inşaatı başından yapmaya başladım, o zaman anladım ki uzayda bir nokta esasında arsanın bir köşesi ya da inşaatın temeli ya da kolonun durduğu yer. Çünkü öyle bir nokta yok. O havada duran, herkesin proje üzerinde nokta koyduğu bir yer. Uzayda bir nokta. Şimdi ben meslek lisesinden dönüp gene oraya dönüyorum. Gelmiş olsaydım derdim ki evet, bir çizimde bunlar olmalı. Nasıl olmalı? Bir başlangıç noktası. Başlangıç noktası belki çok fiziki olmayabilir. Ama ben bunları hocamdan öğrenmiş olsaydım o benim dört sene boyuncaki uzayda nokta her zaman bir yere varırdı. O yüzden e, meslek liseleri benim için çok önemli. Kendi çalıştırdığım ekiplerim var. İnşaatta çalışan ustalarım var. Ve bizde en büyük eksiklik bir usta. Bir inşaat mühendisi olmak çok güzel. Bir işletme sahibi olmak çok güzel. Ama dönüp baktığımda kendi işletmemde ve altında çalışanlarda bir inşaat mühendisinden fazla alan fayansçım var. Bir inşaat mühendisinden daha fazla kazanan demircim var. Bir inşaat mühendisinden fazla kazanan, yani ekiplerimin aşağıda çalışanların hepsi bir inşaat mühendisinden daha fazla kazanıyor. Neden? Çünkü işi bilen insan yok. Sizin gibi bu sıralarda bir ölçüyü, bir e, hizalamayı, bir işin nasıl yapılacağını öğretilmiş insanlar yok. Çok zor yetişiyor ve çok zor geliyor gençlere. Biz çok insan yetiştirmeye çalıştık. Herkesin tek isteği var, kolay para kazanmak. Belki kazanabilirsiniz. Belki önünüzde örnekler var ama bunların hepsi milyonda bir. Esas olan bir şeyin üstüne yavaş yavaş katıp gelmek. Ben kendi sucumu ve fayansçımı bilirim. Bundan yirmi beş sene önce çalışmaya başladıklarında çok standart bir ustalardı. Şimdi herkesin telefonla abi beni sıraya yazın, ben işte bir ay sonra inşaata başlayacağım deyip de fiyatını sormayan insanlar. Kendi geleceğiniz kendinizin elinizde. Şu an alacağınız minnacık şeyler, ben sizden çok iyi bir usta olmanızı istemem. Sadece sıralarınızın ağırlığını bilin, hocalarınızın, hocalarınıza siz sorun, siz öğrenin. Onlara sorarak onlardan bir şeyler koparın. Çünkü bu bir daha elinize gelmeyecek. Üniversitede hocanıza sorduğunuz zaman iyi hocanız cevap verecek ama diğer hocalarınız zamanı olmadığı için sizi belki öteleyecek. Ama burada hocalarınız hepsi ilgili, sizin hepsiniz, hepinizin gözüne bakıyorlar ki bir şey olun, bir yerlere gelin. Siz mutlu oldukça onlar mutlu olacaklar. Ülkede bu şekilde daha ileriye gidecek. O yüzden bizim hep gençlere güvenimiz sonsuz. Bu gücü siz kendi içinizde görün ve ilerleyin. Teşekkür ederim.